Arkadaşlar merhaba, WikiBenz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Mercedes-Benz W yüz yirmi altı e, hayranları için e, bir araç paylaşmak istiyorum. Çok uzun bir video olmayacak bu. E, bir ara yaptığım araştırmalarda karşıma çıkınca bu araç, e, bunu mutlaka e, yüz yirmi altı serisinin hayranlarıyla paylaşmam lazım diye düşündüm. Şimdi bu araç bin dokuz yüz doksan bir model. Bu resimlerini görmüş olduğunuz araç. Maalesef videosunu bulamadım bunun sizlere göstermek için. O yüzden böyle ufak bir slide yaptım. bin dokuz yüz doksan bir model olan bu araç Mercedes-Benz'in yüz yirmi altı serisinin kupe versiyonu, yani C yüz yirmi altı şase koduyla üretilen araçtı. Biliyorsunuz bu araç arkadaşlar şeyin, Bruno Sacco'nun ustalık eseri diyebileceğimiz modellerden birisidir. Çünkü kırk yıla yakın Mercedes-Benz'de çalışmış olan ve günümüzde de hala efsane tasarımcıları arasında yer alan Bruno Sacco'nun tek başına üstlenmiş olduğu ilk projeydi W yüz yirmi altı serisi. Bunu birçok videomda anlatmışımdır. Şimdi ben burada sizlere bu araçla ilgili çok şeyler verip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Yani sizi sıkmak istemiyorum. Zaten yüz yirmi altının oynatma listesine girerseniz orada aklınıza takılan her sorunun cevabını bulacaksınız hemen hemen. Şimdi bu aracın üzerinde durmak istiyorum biraz. Şimdi bu araç makyajlı model olan ve makyajlı modelinde en son yılında üretilmiş olan araçtır. Yani bin dokuz yüz seksen beş yılından doksan bir yılına kadar üretilen makyajlı seridir arkadaşlar. doksan bir senesi de ben her zaman söylerim, bir aracın en mükemmele ulaştığı noktadır son yılı. Çünkü araç bütün çocukluk hastalıklarını geçirmiştir. O yüzden sizlere hiç sorun çıkarmayacak hale gelmiştir araç. E, tabii hiç sorun çıkarmayacak diye tabii bu lafın gelişi. Şimdi Mercedes-Benz e, bu makyajdan sonra daha önce e, üretmiş olduğu beş yüz seçin üretimine devam etti. Ama bunun yanında bin dokuz yüz seksen beş yılında beş yüz altmış seç modelini üretmeye başladı. E, bu araçta e, şu anda görmüş olduğunuz araçta üç yüz yetmiş dokuz beygirlik bir e, motor var ve torku da dört yüz elli beş Newton metreye yakın bir tork üretiyor. E, V sekiz bir motordur. Yani e, böyle V sekiz motorlu aracı ben de e, yüz yirmi altı serisinde kullandım. Ve bunun gerçekten tadından doyulmayan bir motordur. Özellikle hem gidiş olarak hem çekiş olarak. Görmüş olduğunuz araç yani dünyada diyeceğim size çok fazla rastlanacak tarzda değil. Çünkü bu Japonya versiyonu bir araç. Japonlarda böyle aracı alıp kullanmama gibi bir şey var. Eğilim oluyor. Çok görüyoruz burada Japon versiyonu alan araçlarda. yedi bin üç yüz doksan kilometrelik bir kilometresi var bu aracın ve Almanya'nın meşhur modifiye firması Mekatronik tarafından bu araç keşfedilmiş ve satışa sunulmuş. Rengi yüz doksan dokuz D, D B yüz doksan dokuz mavi siyah metalik diye geçen renktir. Koltukları da siyah deridir. Aracın oldukça donanımının görüyorsunuz, aksesuarlı bir araç. İşte sağ sol hafıza, koltuk ısıtma, deri döşeme, işte el gazı vesaire, sekiz tuş klima. Bunlar zaten beş yüz altmış seçin özelliklerinden biriydi. Niye? Çünkü beş yüz altmış seç standardında da zaten tam böyle neredeyse gırtlak dolu diyebileceğimiz şekilde çıkıyordu arkadaşlar. O yüzden e, bu araç dediğim gibi özel bir araç ama aracın fiyatı da özel. Yani doksan bir model olmasına rağmen e, şu anda yedi bin kilometrede ama aracın da satış fiyatı e, Almanya'daki e, K D V dahil fiyatı yüz yirmi sekiz bin dört yüz euro arkadaşlar. E, ben e, şey yapmadım, e, çevirmedim e, Türk, Türk lirasına ama e, tahminim iki buçuk milyon euro T L'lere falan yaklaşıyordur. E, ithalat fiyatı da, yani yurt dışına satış fiyatı da e, K D V'siz yüz yirmi bin euro olarak belirlenmiş. Bu da işte ya bizim buralarda bu arabaları çöpe atıyoruzculara ayrı bir şey olsun, e, e, mesaj olsun. Çünkü e, doğrudur, bu araçların çok bozuk kondisyonlarını çöpe atıyorsunuz ama e, maalesef e, aracın böyle işte müze kondisyonunda, koleksiyoner aracı kondisyonundaki olanlarda böyle e, ciddi rakamlara satılabiliyor. Bu yüz yirmi sekiz bin euro bugün Almanya şartlarında e, sıfır kilometre bir S serisinden daha pahalı bir fiyat. Şu anda sıfır kilometre S serileri Almanya'da yüz on bin euro civarında satışa sunuluyor. Bunu da ayrıca not olarak belirteyim size. Kısa bir video olacak dedim ama yine uzatıyorum, kusura bakmayın. Bu aracın kullanıcıları arasında Ayrton Senna gibi çok ünlü kişiler de vardı. Ee, İşte teknik özellikleri vesaireyle boğmayacağım sizi. Ama e, videoyu bitirmeden önce yine söylemek istediğim şey, e, kırk yılı aşkın e, Mercedes'te çalışmış olan ve bu aracın da tasarımcısı olan e, Bruno Sacco şu anda emekliliğini yaşarken dahi kullandığı aracın da beş yüz altmış S E C e, lacivert renkli bir araç olduğunu da hatırlatayım. E, lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, bunun haricinde de Klasik Otom olarak Instagram'a girerseniz e, açıklama linkine de bırakacağım. Orada e, Instagram'da sizin araçlarınızı, Mercedes araçlarınızı ve klasik araçlarınızı satışa sunuyoruz. Ve çok güzel e, sonuçlar da alıyoruz. E, lütfen oraya da göz atmayı unutmayın. Satılık araçlarınızı da çekinmeden yollayabilirsiniz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.